Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Beam N G üç yüz üç yüz megabayt nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle mikrofonu şuraya koyayım. Arkadaşlar, Google'a giriyoruz. Verdiğim linkten beş saniye bekliyorsunuz. Linke git diyorsunuz. Burayı kapatıyorsunuz. Tekrar linke git diyorsunuz. Şuradaki sayfayı kapatıyorsunuz. İndire tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi üç yüz on bir üç yüz megabayt arasında fark var. Yine de indir diyorsunuz. Google Drive olduğu için. Arkadaşlar insin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle tekrar başladık. Ee, şöyle gördüğünüz gibi yüz megabayt oldu. Kaydı durdurup geri gel bitsin geleceğim. Arkadaşlar, e, oy-, oyun indikten sonra WinRAR'ı kurmak için buraya geliyoruz. Yazıyoruz. WinRAR indir deyip ilk çıkan sayfaya tıklayıp sürümünüz hangisi ise şöyle buraya bilgisayar sekmesine tıklayıp böyle özelliklere bakıp arkadaşlar, RAM'iniz uyuyorsa, altmış dört bit işlemci ise her halükarda o oyun kurulur arkadaşlar size. Ben bunun linkini bir de vereceğim arkadaşlar size. WinRAR yoksa sizde. iki yüz elli megabayt indi. Videoyu kesmeyeceğim. Duraklatmayacağım. Bekleyeceğim. Böyle susup bekleyeceğim. Çünkü aranızda inanla, inanmayanlar olabilir. Evet arkadaşlar, indik. Ekranı küçültüp bunu buraya atıyoruz arkadaşlar. Bunu aşağı alabilirsiniz. Buraya gelip klasöre çıkart deyip linkte verdiği parolayı buraya giriyoruz. Parola bu. İsteyenler bakabilir. Şöyle biraz bekleyeyim.
Bekledikten sonra siz beklemeyin, girin şifreyi onun için bekledim. Tamam'a tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya dosya dosyaya in kuruyor. Bunu silebilirsiniz. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Buna da tıklıyoruz. Buna da tıklıyoruz. Burada setup var. Setup'ı kuruyoruz. Çalıştır diyoruz. Gelen izle evet diyoruz. Buradan İngiliz olarak, İngilizce olarak ayarlıyoruz. Next, tekrar next, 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 install diyerek kurulumu başlatıyoruz arkadaşlar. Burayı kapatabilirsiniz. Şu oyunun nereden kurulduğunu gösteriyor. Bunu silebilirsiniz arkadaşlar. Ben buraları hızlandıracağım. Bunlar artık dursun arkadaşlar. Finish'e basıyoruz ve ne Tamam, bunları kabul edin. Gelen izle evet deyin. Bunlar kurulsun, ondan öyle hata verdi. Kurulsun bunlar arkadaşlar. Yönetici olarak açıyoruz. Yönetici olarak açtık arkadaşlar. Şöyle O B S Studio. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Videoyu başlatmayı unutmayın. Oyun açıldı arkadaşlar. Bu böyle başlangıcı olduğu için başlangıç olduğu için böyle arkadaşlar. Buradan isterseniz çıkabilirsiniz. Options'tan grafiklerinizi falan yükseltebilirsiniz.
Ben yanlış bir şey tıkladım herhalde. Böyleydi arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp kanala abone olun. Herkese oyunun linkini vereceğim. Şunu seçelim mesela, şu map'i. Ben de biraz kasıyor. Size kasmayacaktır. Oyun açıldı gördüğünüz gibi. F bire basarak nasıl araba falan alacağınızı buradan görebilirsiniz. Kontroller var, tamam. Bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.